Oraya buraya gidip diyoruz ki Allah için eksik pozisyonumuz olmuyor. Şimdi bizim buradaki lastikler, evet, bahsettiğim konuyla alakalı demiştiniz, ben de görüp bu Kartalkaya'daki yangın. Başkanım şuradan zaten bellidir, lastikleri görüyorsunuz. Dönen hatta ortalama e,
Günaydın.
başkanım zaten kendisi olmamış olsaydı ben açık ve net söylüyorum. Ben o bir
Hayırlı günler olsun. Ben böyle. Var mı? Bize söyleyeceğiniz bir şey, derdiniz, probleminiz?
Yok, memnun, sıkıntı yok. Teşekkür ederiz. Buraya kadar gelmeniz bizim için yeterli. Teşekkür ederiz.
Her zaman. Evet. Sizi dinlemem gerekiyor.
Başkanım biz olayları, sorun ve sıkıntıları nasıl siz başkanımız gerçek anlamda bu sabahın köründe gelip esnaflarla iç içe olmanız, yani hem esnafı mutlu ediyor hem de toplumu, tüm Adana'yı mutlu ediyor. Biz de
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, limon sonları başkanım. Bunlar dambalı başkanım.
Çiftçilikler?
Lambalar.
Ben de çiftçi.
Aksaray, Kastamonu'ya o tarafa doğru gidiyor.
Abi Kastamonu belediye değil mi? Bunlar da değil mi? Bunlar da belediye. Yeni tohumlar bunlar. Bu kadar büyük olmaz.
Tabii tabii. Yeni.
Her şeyin tadı bozuldu. Siz de devam mı ettiriyorsunuz? Diğer kardeşler?
Kimi bahçede başkanım, kimisi tarlada.
Zaten büyük. Memleketin karşısı.
Ne dedi Adana?